Herkese merhabalar sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Meslektaşlarım ve meslektaşlarım olmayanlardan da Almanya'ya nasıl geliriz ile alakalı çok soru geliyor. Arkadaşlar, ben bununla alakalı iki tane video çektim. Vize sürecim ve denklik sürecimle alakalı orada evrakları anlattım. Tek tek anlattım. O videolar tam izlenmiyor sanırım. Çünkü bana öyle sorular geliyor ki yani videoların izlenmediği belli yani. Kesinlikle belli. Bana çok farklı sorular geliyor. Bakın arkadaşlar, tekrardan bir izah edeyim mi? Eğer meslek lisesi mezunuysanız, burada geçerli bir mesleğiniz varsa, aranan bir mesleğiniz varsa denklikte hiçbir problem yaşamıyorsunuz sevgili dostlar. Meslek lisesi mezunuysanız denklikte sorun yaşamıyorsunuz. Bunu söyleyeyim. İşiniz daha kolay. Diğer alaylılara göre. Alaylılarda da şöyle bir durum var. Yani alaylılar dediğimiz, anladınız siz onu. Çıraklıktan yetişme insanların durumu da şu arkadaşlar. Bakın, ustalık değil, usta öğreticilik değil. Üstüne basa basa tekrar söylüyorum, o videolarda da söyledim. Ustalık değil, usta öğreticilik değil. Usta öğreticiliğin ya da ustalığın maddesi de değil. Ustalık belgesinin maddesi de değil arkadaşlar. Sizin çıraklık okuluna gidip aldığınız belgenin, kalfalık belgesinin, şu belgenin 16. madde olması lazım. Bakın şu köşede 16. madde yazıyor. Gördünüz mü? Şu köşede. Bunun 16. madde olması lazım arkadaşlar. Bu 16. madde olmayınca alaylılar için söylüyorum, çıraklıktan yetişmişler için söylüyorum. Bu 16. madde olmayınca maalesef denklik başvurusu yapamıyorsunuz. Yapsanız da belki büyük bir ihtimalle red yiyeceksiniz. Çünkü danışmanlık firmalarının birçoğu diyor ki 16. üstüne basa basa söylüyorlar adamlar. Çünkü demek ki bir bildikleri var. Ben bilmiyorum. 16. madde istiyorlar. Bakın, ustalığı, usta öğreticiliği lütfen kafanızdan silin. Onların maddesini de silin. Onların bir geçerliliği yok. Yani Handwerkskammer'daki, yani buradaki meslek kuruluşuna başvuruda, sizin denklik sürecinizi yapacak meslek kuruluşuna başvuruda sizin usta öğreticilik ve ustalık belgesinin yani kaçıncı madde olduğu önemli değil. Benim ustalık belgem 28. maddeden, 28'e B maddeden, usta öğreticilik belgemde 31. maddeden arkadaşlar. Kalfalık belgeniz 16. madde diyelim. Meslek liseliler zaten direkt başvurabiliyor. Kalfalık belgeniz 16. madde. Buradan da bir iş yeriyle sözleşme yaptınız. Denklik sürecine başvuru işlemleriniz başlıyor arkadaşlar. Denklik sürecine. Bakın tekrardan anlatıyorum size. Denklik sürecine başvururken elinizde ne kadar belge varsa. Kalfalığı zaten göndereceksiniz mecbur. Ustalık belgesini. Bakın orada işe yarayacak. Usta öğreticilik o denklik sürecinde işe yarayabilir. Kalfalığı mecbur gönderiyorsunuz. Özelden aldığınız sertifika, ondan sonra CV, bakın özelden ne kadar sertifika aldıysanız hepsinin koyun buraya evrakların içine. CV'nizi hazırlayın. Böyle geniş geniş bir CV hazırlayın. 3 tane şey gösterin. 3 tane isim belirtin. Ona ne diyorlardı ya? Gene aklımdan çıktı gitti, hatırlamıyorum. Mesela CV'nizde de çalıştığınız yerlerin 3 kişinin, 3 ustanızın, 3 tane iş yerinin, tanıdığınız bildiğiniz kişilerin isimlerini yazın. Referans. 3 tane isim yazın. Ben yazdım 3 tane isim telefon numaralarıyla. Kaç yıldır bu mesleği yaptım? İlkokula ne zaman başladım? İlkokulu kaçtan bitirdim? Ortaokulu ben dışarıdan bitirdim. Onu yazdım. Ondan sonra işte Gazi Mesleki Eğitim Merkezi'ne 4. Akşam Sanat Okulu Ankara'da Gazi Meslek Lisesi'nin, Gazi Üniversitesi'nin hemen arkasında Gazi Mesleki Eğitim Merkezi'ne 3 yıl gittim. Oradan kalfalık belgemi aldığımı, YouTube kanalımı, her şeyimi yazdım arkadaşlar. A'dan Z'ye ne kadar çalıştım, işte kaç işletme çalıştırdım, kaç yıldır burada çalışıyorum ve denklik sürecinde şeyi de içine koydum. İş yerimin ruhsatını arkadaşlar. Bakın, iş yerinizin ruhsatı, özelden aldığınız sertifikalar, kalfalık belgeniz, ustalık belgeniz, usta öğreticilik belgeniz, ondan sonra bunların hepsini Almanca'ya çevirttiriyorsunuz. Hepsini Almanca'ya çeviriyorlar. Sanırım bu sigorta şeyi falan da çeviriyorlar mıydı? Onu tam hatırlamıyorum ama bayağı bir evrak. Ben yaklaşık bir 40 sayfalık bir evrak çevirdim. 40 sayfalık evrak. Ha şey, transkript, ondan sonra müfredat, transkript okuldan, yani mesleki okulu bitirdiğinize dair oradan transkript alıyorsunuz. Bir de müfredat. Müfredat, bunların hepsini çevirttiriyorsunuz ve Almanca'ya çevriliyor. O aracı firma buradaki şeyine, elemanına bu evrakları gönderiyor. Buradaki eleman da bu Handwerkskammer dediğim mesleki kuruluşa denklik için başvuru yapıyor arkadaşlar. Benim tam denklik olduğu için benim 3,5 ay sürdü. Benim bildiğim, tanıdığım birisinin kısmi denkliği de 1,5 ayda geldi arkadaşlar. 1,5 ayda. Yani bu Handwerkskammer'da tam denkliğiniz, yani bizim gibi kuaförlük mesleği, berberlik mesleği, böyle alt meslek grupları için yani üniversite mezunlarını bilmiyorum. Onların daha uzun sürüyor herhalde de. Bizim gibi meslekler için dediğim gibi maksimum 4 aydır şeyin gelmesi, denkliğin size ulaşması. Kısmi denklikle tam denklik arasında ne fark var? Kısmi denklikle geldiğiniz zaman burada tekrardan kursa giderek onu tam denkliğe tamamlamak zorunda kalıyorsunuz. Bazı evrak işlerinde de herhalde kısmi denklik olunca problemler çıkabiliyormuş. Ama tam denklikte böyle bir sorun yok. Böyle bir kursa gitmenize falan gerek yok. Onun avantajı oluyor mutlaka. Farklı avantajları da vardır mutlaka ama hiç araştırmadım dediğim gibi. Ama şöyle söyleyeyim, kanunlara hakim değilim, evraklara hakim değilim. Ben sadece başımdan geçenleri anlattım. Yani İnşallah şey olursa araştırma yapabilirsem yani yapayım ama şu anda Almancam da yeterli değil arkadaşlar. Almancam da zayıf olduğu için, zayıf değil neredeyse tarzanca şeklinde Almanca bildiğim için, o yüzden Almancam da yeterli değil, öyle bir araştırma da yapamıyorum. Ama elimden geldiğince hani araştırmaya çalışayım, size yeni bilgiler hazırlamaya çalışayım. Bu da benim A1 sertifikam arkadaşlar. Şeyden aldığım A1 sertifikası. Toplamda 62 puanla sertifikayı aldım. Şurada görüyorsunuz 62 puan. Konuşma kısmını ben şeyde geçirdim, sınırda. Konuşma 12 idi, 12 almışım zaten. Bayağı bir heyecan yaptım sanırım. Konuşurken bayağı bir saçmaladım çünkü. Biraz daha düzgün konuşsam daha yüksek puan alabilirdim. Her neyse. Burada mesela yazma kısmında puan, tavan puanı, en yüksek puanı 30'muş maksimum puan. Ben 22 almışım Lesen'da, yazmada. Dinlemede gene en yüksek puan 30'muş. Ben 16 almışım dinlemede, Hören'da. Ondan sonra pardon, Lesen yazma, evet, Schreiben, Lesen okuma, pardon. Schreiben yazma, yazmadan 5 puan almışım. Zaten en yüksek puan 5. Ben buradan gene 5 almışım. Schreiben 2 max, bu neydi ya? Bir Schreiben daha varmış. O neydi? Onu hatırlamıyorum. Orada da maksimum puanı 10'muş. Ben 7 almışım. Yani bu şekilde geçmişim arkadaşlar. O yüzden konuşmadan da dediğim gibi 12 almışım. Ha, iki yazma varmış. Toplamda iki yazmadan 12 puan almışım arkadaşlar. Maksimum 15 puanmış zaten. Konuşmadan da 12, 62 puanla bu şeyi, sertifikayı aldım toplamda arkadaşlar. Ve ben bu sertifikayı almak için kaç gün kursa gittim biliyor musunuz dostlar? 15 gün. Bakın ben bu sertifikayı 15 günlük kurs sonucunda aldım. Ben 3 ay 5 ay kursa gitmedim. 15 gün kursa gittim ve bana A1 sertifikasını 62 puanla aldım arkadaşlar. O yüzden ben fazla uzun süre kursa gitmedim. Buraya geldim. Burada da en büyük problem konuşma arkadaşlar. Diyalog, konuşma çok sorun. Çok çok zor. Almanca çok zor bir dil. Kolay bir dil değil. Baya baya zorlayan bir dil. Ama şimdi yavaş yavaş müşterilerle hani konuşmaya başladım. Onları daha iyi anlıyorum artık ve onlara yavaş yavaş cevap veriyorum. Biraz hafiften, yani sohbet demesem de böyle tarzanca şekilde onlarla anlaşmaya başladım. Ve bana bazen şunu söyleyenler oluyor. Hoşuma da gidiyor. 9 aydır buradayım deyince, aa diyor, 9 aydır buradasın ve aslında diyor çok iyisin diyor. Çünkü burada yıllardır burada olanlar senin kadar anlayamıyor ya da senin kadar konuşamıyor diyor. Bu da hoşuma gidiyor açıkçası. Bunu Almanlar söylüyor arkadaşlar. Hani konuştuğum, bizim salona gelen müşterilerin %95'i Alman, onu söyleyeyim. Hadi yüzde abartmayalım, %90'ı diyelim. %90'ı Alman. O yüzden Almanlarla konuştuğum zaman Yani bana gerçekten iyi diyenler oldu. Çünkü gerçekten onlar da söylüyorlar. Yıllardır burada olup da bu kadar anlayamayan ve bu kadar konuşamayan insanlarla karşılaşıyoruz diyorlar. Ve senin konuşman, telaffuzun gayet iyi diyorlar. Ve bu da benim hoşuma gidiyor. Ama dil gerçekten problem. Ya ben online kursa da yazıldım ama online kurs rezil bir kurs. Yüz yüze birebir kurs olmadan çok bir şey öğrenemiyorsunuz. Online kursları kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ben tavsiye etmiyorum. Tabii ki memnun kalanlar olmuştur, oluyordur da. Online kursları kesinlikle tavsiye etmiyorum. Birebir yüz yüze alabileceğiniz, yani sırf konuşmak için, kurs için demiyorum. Kurs için ayrı. Zaten 15 günde gittim kursa, aldım sertifikamı, o ayrı mesele. Ama konuşmayı öğrenmek istiyorsanız birebir kurslar bulmaya çalışın ve bunu öğrenmeye çalışın. B1 sertifikası alırsanız çok daha avantajlı oluyorsunuz. B1 sertifikasının faydası çok fazla. Yani mesela burada kalıcı oturum almak için sizden B1 sertifikası istiyorlar. Vatandaşlık alabilmek için, yani Almanya'da vatandaşlık alabilmek için bazı kuralları var. 5 yıl falan burada yaşamış olmanız gerekiyor falan filan. Hiçbir suça bulaşmamış olmanız gerekiyor ve B1 seviyesinde dil bilmeniz gerekiyor. B1 sertifikasıyla gelirseniz ya da B2 sertifikasıyla ya da daha üst düzey dil bilginiz varsa işiniz daha kolay oluyor. O zaman ailenizi de çok rahat bir şekilde yanınızda getirebiliyorsunuz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bakın elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum ama bu işte bize şey önerin kısmı da kusura bakmasın bu firmalar herhangi bir, yani babamın oğlu değil, ben onların reklamını da yapacak değilim. Elimde isterim ki yardımcı olmak ama ben o adamların insanlardan müthiş paralar alıyorlar. Müthiş paralar, çok güzel paralar alıyorlar. Ve ben bu müthiş, zaten müthiş para kazanan adamların bedavadan reklamını yapacak halim yok. Kimse kusura bakmasın ve reklamlarını da yapmayacağım arkadaşlar. Bana bu konuda işte şu firmayı önerir misin, hangi firmayla gideceğiz diye soru sormayın lütfen, rica ediyorum. Çünkü onların gerçekten reklamını yapmaktan gına geldi ve sıkıldım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bilgim ve birikimim oldukça sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.